Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız buyuruyor. Acaba biz bu emanete gereği gibi riayet ediyor muyuz? Kısaca kadınların haklarını maddeler halinde zikredeceğiz. Bunların en başında birincisi kadınların tüm maddi ihtiyaçlarını, yemelerini, içmelerini, giyinmelerinden, barınmalarından hepsinden erkek sorumludur. Kadının bu noktada hiçbir sorumluluğu yoktur. İslam kadınlara bu hakkı tanımıştır. Biz de erkekler olarak elimizden gelen her türlü çabayı sarf edeceğiz, çalışacağız, çabalayacağız, onları kimseye muhtaç etmeyeceğiz. Eğer helalinden kazanır, helalinden yedirirse bu bizim için cennetin bir anahtarı olacağını sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiştir. Hocam diyor hayat müşterek. Hayır, müşterek değildir. Erkek bu noktada gereken fedakarlığı göstermek zorundadır. İkinci olarak erkekler hanımlarına duygusal yönden de her türlü destek olmak zorundadır. Onların üzüntülü, sıkıntılı, zor zamanlarında yanında olmaları, erkeğin hanımına bu durumlarda sohbet etmesi, onunla konuşması, ona nasihat etmesi yine İslam'ın erkeğe yüklediği bir vazifelerden bir tanesidir. Kendisine ilgilendiğini gösterecek, sevdiğini belli edecek. Sevgi nasıl belli edilir? Bunu izhar edecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de aynen böyle yapmıştır. Ayşe annemize ya Ayşe seni ilk günkü gibi seviyorum demiştir. Üçüncüsü ise yine aynı şekilde hanımlarımızın eğitimleriyle, yani farz olan ilmihal bilgileri diyelim, bunları biz öğretmek zorundayız. Biz bilmiyor ise onlar çıkıp bunları alabilirler. Aynı şekilde evlatlarımızla da sorumluluk bize verilmiştir. Evlatların da eğitimleriyle baba sorumludur. Yarın ahirette ben çalışıyordum, çok fazla işim vardı, o yüzden hanım göstersin gibi hiçbir mazeret sunamaz. Her baba hem hanımının hem de çocuklarının eğitiminden sorumludur. Dördüncü madde ise hanımların iffetinden erkekler sorumludur. Yani onların giyiminden, kuşamından, dışarı nasıl çıkacağından, eve misafir geldiğinde amcamın oğlu, dayımın oğlu ne olur sanki çık bunlara hizmet et gibi şeyler kesinlikle yapamayız. Bu kadının çıkmaması, onlara hizmet etmemesi en doğal hakkıdır. Hiç kimse bu konuda baskı yapamaz. Hanımın bu konularda gerçekten dikkatli diye sevinmesi gerektiği bir durumdur yani. Beşinci sorumluluğumuzda olan şey ise hanımların biyolojik manada ihtiyaçlarını yine erkekler giderecek. Bu manada onlarla ilgilenmemek, onların ihtiyaçlarını gidermemek de yine bizim üzerimizde haklarından bir tanesidir. Ve altıncı madde olarak da her erkek vefalı olacaktır. Nasıl, ne demek vefalı olacaktır? Onlar bize çoluğumuzu, çocuğumuzu büyütmüştür. Başka bir işte gidip çalışmamışlardır. Yaşları belki ilerlemiştir. Onların bu göstermiş olduğu emeğe saygılı olup artık yaşlandılar diye onlara vefasızlıkta bulunmamamız gerekir. Çünkü neden? Bugün şeriat sistemi olmadığı için onların haklarını savunan bir mekanizma yok. Bu mekanizma olmadığı için bize düşen normalden çok daha fazla onlara vefa göstermemizdir.